Ya dikkat etsene ben öldüreceğim.
Ya ben seni öldürür müyüm aşkım ya? Ben seni kraliçeler gibi yaşatmak istiyorum.
O bayağını nereden çıktı bu jip ya?
Jip mi? Bu jip babam hediye aldı. Nasıl, beğendin mi?
Süper, bayıldım. Çok kalite bir şey bu ya.
O zaman gel bir tur atalım. Hem de seninle konuşacaklarım var.
Tamam olur. Yalnız mahallede dolaşmayalım. Babam bizi keser görürse biliyorsun.
Merak etme aşkım. Sahile gideriz. Hiç değilse orada Osman babacığım görmez. Hadi gel.
O bayağına ne konuşacaktın sen benimle?
Aşkım önce hediyemi vereyim de.
Hediye mi? Bu ne o bayağına?
Altın kolye sevgilim. Nasıl, beğendin mi?
Beğenmek ne kelime, bayıldım. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir şey bu ya.
Senin güzelliğin yanında bunun lafı bile olmaz. <laughs>
Çok kibarsın o bayağına.